Değerli arkadaşlar, on dokuz Mayıs kutlamalarında Sayın Başbakan idaresi engel çıkarıyordu, sorun çıkarıyordu. Geçen sene beş Mayıs'ta bir genelge çıkarttılar ve o genelgeler sayesinde artık bütün milli bayramlarımız bir tartışma, bir e, sorun yumağı oluşturan olaylara dönüştürmeye çalışıyorlar. Biz de bu sefer biraz daha erken başladık. Dedik ki madem on dokuz Mayıs'ta biz yine çelenk koyacağız ve biz, biz çelenk koyarken belki yine çok da aslında bizim yaşamak istediğimiz, istemediğimiz şeyler yaşanacak. Bir hafta öncesinden başlayalım. Bir gençlik ve demokrasi duvarı oluşturalım. Herkes, bütün gençler on dokuz Mayıs'ın kendi bayramları olduğunu bilerek ve genç kalanlar kendi duygularını, düşüncelerini, Türkiye ile ilgili özlemlerini gelsinler ve yazsınlar. Bunu bu şekilde yapmış olmamızın temel amacı şu, hani bayram kutlamalarını sokağa indirecekler diye. İşte bayram kutlaması sokağa böyle iner. Bayram kutlaması halkla bir, bir araya gelecek diye. Bayram kutlaması halkla ve demokrasiyle, özgürlükle ve ifade özgürlüğüyle ancak bu şekilde bir arada olur. Bayramların kutlanması ile ilgili ortaya koydukları yasaklar kalkana kadar biz vermiş olduğumuz rahatsızlığı sayın iktidara vermeye devam edeceğiz. Biz bundan geri adım atmaya niyetli değiliz. İktidar geri adım atacak. Kendisi geri adım atmazsa kendisini sandıkta geri adım attıracağız. Dolayısıyla bir şekilde biz bayramlarımızı kutlamaya devam edeceğiz.
Kötü bir dönemden geçiyoruz. Reyhanlı'da kötü bir saldırıyla karşı karşıya kaldık. Ülkenin birlik bütünlük içinde bir cevap vermesi gerekiyor. Birlik bütünlük içinde davranması gerekiyor. Herkesin bir diğerini suçlayan bir tavır göstermemesi gerekiyor. Ama öncelikle hükümetin dış politikasını gözden geçirmesi gerekiyor. Bu kadar badireyi bizim üzerimize, bu ülkeye neden oluştuğunu, neden üzerimize yöneltildiğini bir oturup düşünmeleri gerekiyor. Ve bunu düşünmek için de iyi bir fırsat. Bunu düşünmek için bu kadar insanın ölmesi gerekmiyordu. Bu kadar can kaybı olması gerekmiyordu. Ama bazen musibetlerden iyi şeyler doğar. Umarız, umarız A K P hükümeti dış politikasını hızlı bir şekilde, kıvrak bir şekilde geri dönüşler yapıyor biliyorsunuz Başbakanımız. O kıvraklıklardan bir tanesini de Suriye konusundaki dış politikasını değiştirmek için kullanır diye umut ediyoruz. Ben bütün arkadaşlarımızdan Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Sayın İlçe Başkanımıza, buradaki bütün örgüt emekçisi arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu duvar burada on dokuz Mayıs'a kadar kalacak arkadaşlar. Duvar dolduğunda tekrardan yenilenecek, yeni bir sayfa açılacak. Herkesin görüşleri tamamen yer alana kadar on dokuz Mayıs sabahında biz çelengimizi koyup tekrar buraya gelene kadar bu duvar burada açık kalacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Gençlik Kolu Başkanımız Ali Gökçek burada. Ali. Hah gel, evet. Şimdi bayram gençlerin bayramı. Bu duvarda gençlerin duvarı. Ben de genç başkan kategorisinden konuştum size. Ama esas genç başkan burada. O da birkaç şey söylesin size.
Teşekkür ediyorum başkanım. Evet, ülkemizde yaşananlar ortada. Yazıldığı gibi öğrenciler tutukluyken, gazeteciler tutukluyken, Hatay'da kaç yurttaşımızın öldüğünü dahi öğrenemiyorken, A K P'nin, hükümetin bu kadar yasaklarına rağmen C H P'nin demokrasi ve gençlik duvarı inşa etmesi çok anlamlı. Ama burayı daha da anlamlı kılacak olan özgür düşüncelerini, fikirlerini gelip buraya rahatlıkla yazabilecek yine halkımızdır. Bütün yurttaşlarımızı buraya düşüncelerini yansıtmak için bekliyoruz. Emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum. Sağ olun.